Merhabalar benim tatlı çocuklarım ve çok sevdiğim velilerim. Sizlere muhteşem güzel haberlerim var. Bunlar neler? Önümüzdeki cumartesi yani 24 Nisan'dan itibaren 3 haftalık 3 farklı kurs açıyorum, online kurs. Bunlar neler? Birinci seviye, ikinci seviye ve 3 numarada da Reading and Learning Club açıyorum. <laughs> Detaylar posta, daha fazla <laughs> bilgi istiyorsanız da bana DM'den ulaşabilirsiniz. Neden 3 hafta onu da söyleyeyim. Çünkü sonuncu ders yani 4. ders bayrama denk gelmiş olacaktı. Onu önlemek için bayramdan sonra da kaldığımız yerden yine aynı kurslarla devam edeceğiz. Sizleri bekliyorum. Kocaman öpüyorum ve sizleri çok seviyorum. <laughs> Görüşürüz. <laughs>